Merhabalar, Kaşık Dolusu Lezzet kanalına hoş geldiniz. Cevizli tel kadayıf kıvamıyla herkesi büyüleyen tavuk göğsü tatlısıyla buluşursa ne mi olur? Cevabı bu videomdaki tarifimde. Tarife geçmeden önce videomun altında bulunan abone ol butonuna basarak yanındaki zili aktif hale getirirseniz paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz tarife geçebiliriz. Öncelikle iki yemek kaşığı tereyağı eritiyoruz. Daha sonra üzerine üç yemek kaşığı toz şekeri ekliyoruz. Toz şeker eridikten sonra üzerine yüz gram tel kadayıf ilave ediyoruz. Tel kadayıfı hafif kavuruyoruz. Kadayıf kavrulduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı iri çekilmiş cevizi ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Başka bir tencereye bir paket margarini alarak margarini eritiyoruz. Eridikten sonra üzerine dört yemek kaşığı un alarak hafif kavuruyoruz. Unu hafif kavurduktan sonra üzerine altı su bardağı süt ve sekiz yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Muhallebi kaynayıp kıvam alıncaya dek pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika kadar daha pişirerek ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan muhallebinin üzerine bir paket vanilya ve bir adet yumurta ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Tavuk göğsü tatlımızı üzerinde bir parmak boşluk kalacak şekilde tatlı kaselerimize aktarıyoruz. Hazırladığımız kadayıfı da tatlılarımızın üzerine eşit miktarda bölüyoruz. Kaşık yardımıyla kadayıfı tatlımızın üzerine dağıtıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.